Bilgisayara kaydı.
Oldu.
Ben Mustafa Kemal, elimde tebeşir kocaman. Mavicik bebelerin, ak kızların, taş ninelerin, çatal dedelerin gözleri kocaman. Bir 10 Kasım gecesi. Yazıyorum ateşten çağrımı karşınıza. Ey Türk gençliği! Ben Mustafa Kemal. Doyamadım haykırmaya. Şimdi destan ellerimle yazıyorum. Yeşiline suyun, kuşun, yelin, yaprağın. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ben Mustafa Kemal. Önümde 40.000 köy, 40.000 ovaya karşı bir tek dağ gibiyim. Bayrakların değerken evren bayraklarına şimdi elimde tebeşir yazıyorum kara gecenin üstüne, yazıyorum armağanımı. Övün, çalış, güven. Evet, Fazıl Hüsnü Dağlarca'dan bir şiirle başladık dostlar. Yenilikçi İmece Derneği YİMEDER'in Atatürk'ü 10 Kasım'da anmak, anlamak, duygularımızı paylaşmak, bu amaçla yola çıktık ve herkesin söyleyecek birkaç sözü mutlaka var. Şimdi sırayla değerli arkadaşlarıma bırakacağım sözü. Minik minik paylaşımlar yapacaklar. İsterseniz bir kadın, bir erkek sırasıyla gidelim ve işi çok yoğun olan, bize vakit ayırmış olan Kübra Küçüker'den Koçan'la başlayalım. Ne dersiniz? Hadi Kübra'cığım.
Teşekkür ederim herkese. Söylenecek aslında hepimizin bildiği üzere çok şey var. Her zaman konuşurken, Atatürk'ü anlatırken böyle bir tüyler diken diken söylenecekler hep düğüm düğüm oluyor. Sadece milletçe çok şanslı olduğumuzu ve bizi seçtiği için, bizim liderimiz olup bizi seçtiği için ne kadar şanslı olduğumuzu, bu coğrafyayı seçtiği için ne kadar şanslı olduğumuzu hep düşünürüm. Çeşitli görevlere gelebildiysem, rahat rahat okuyabildiysem, sokaklarda sesimi duyurup faaliyetler gösterebiliyorsam tabii ki ailemin de etkisi var ama olmasaydı bunları yapamazdım hep düşünüp nasıl daha da iyisini yapabilirim? Kendisinin de dediği gibi aslında evet, onu anlayabilmem lazım.
Onu anlayıp daha da geliştirerek bir sonraki nesillere aktarmam gerekiyor düşüncesiyle hep böyle kendi içimde kendimi iyileştirici şeyler yapmayı yeğledim. Benim için özgürlük demek Mustafa Kemal Atatürk ve çok şanslıyız gene ki bir kadının onun sayesinde aldığı hakları ki biz Türkler olarak, kadınlar olarak diğer milletlerden önce haklarımızı aldık. Bu hakları en iyi şekilde biz de kullanarak kendi sesimizi çıkartabiliriz kadınlar olarak. Bazı yerlerde eşitsizlik ya da başka konuları söylediğimizde, olumsuz şeyleri konuştuğumuzda hep bunları düşünmek gerekiyor. Ve kendimizi daha da ileriye nasıl getiririz birileri olmadan, birilerini elimizi tutup bir yerlere getirmesini beklemeden. Atatürk'ün kızları, Cumhuriyet kadınları bunları başarabilir çünkü.
Evet, haklısın.
Ben buna değinmek istedim. Teşekkür ederim.
Haklısın. Çok güzel noktalara değindin. Erkeği de kadını da yetiştiren kadın ve Atatürk'ün kızları olarak bizlere iki katı sorumluluk düşüyor. Haklarımızın ayırdında olarak davranmamız gerekiyor. Teşekkür ediyorum Kübra'cığım.
Ben teşekkür ederim.
Üstüne düşenleri fazlasıyla yaptığına inanıyorum. Evet, şimdi bir erkek konuşmacımız Mehmet Özdemir Hocam, matematik ve Atatürk üzerine bir kitap da yazmış olan dostumuz bakalım neler diyecek.
Sağ olun, hep beraber.
Buyurun.
Hocam ben kadın erkek eşitliğinden başlamak isterim. Biliyorsunuz 3 Mart 1926'da Medeni Kanunu çıkarıyor Atatürk. 1925'te Kastamonu'da diyor ki kadını da erkeği de diyor ekonomide, eğitimde, sosyal hayatta eşit duruma getirmeliyiz diyor. Yine 3 Mart 1924'te kız ve erkek öğrenciler aynı sınıfta herkesin ilkokulu bitirmek zorunluluğu getiriyor. Herkes okuyacak en azından o tarihte. Düşünün 1918 ve 1922 arasında okuma yazma oranı %2,5-3 civarında. %20'de okuma yazma oranı %8,9. Nereden nereye gelmiş? Atatürk dediğimiz zaman aklıma benim şu geliyor. Çok büyük bir insan, bir dahi, bir aydınlanmacı, bir baş öğretmen. Atatürk'ün en büyük mücadelesi cehalete karşıydı. En büyük düşman cehaletti. Bakın, eğitimi çok önemsedi.
Eğitimi çok önemsedi. Kadın erkek eşitliğini çok önemsedi. 1906'da Suriye'de genç bir subayken arkadaşlarına diyordu ki Osmanlı Devleti'nin sonu geldi. Yeni bir devlet kurulacak ve o cumhuriyet olacaklar yönetim biçimi diyordu. 19. yüzyılda Tanzimat aydınları Cumhuriyeti Fransız devriminden öğrendiler, tartışıyorlardı. Ama birçokları aklından bile geçirmiyordu yeni devletin, rejimin, Osmanlı'nın çöktüğü zaman yeni devlet yönetim biçiminin cumhuriyet olacağını. Atatürk 1906'da yüksek sesle bunu söylüyordu. Cesaretliydi, kararlıydı, ileriyi görebilen bir insandı. Atatürk Cumhuriyeti kurdu. Amaç yasal olarak da yasada, anayasada kadın erkek eşitliğini sağlamak, insanların dil, din, ırk neyse artık eşit olmalarını sağlamak. Hepimiz Cumhuriyet sayesinde okulları bitirdik değil mi? Ben köyden geldim. Benim kardeşim profesör. Birçok köydeki insanlara bakıyorum, okuma yazma oranları çok çok yüksek. Üniversite mezunu profesörler var, yüksek subaylar var, doktorlar var, mühendisler, hukukçular var. Hepimiz Cumhuriyet sayesinde edindik bu kazanımları. Eğer Cumhuriyet olmasaydı ben çiftçiydim, babam çiftçiydi, ben de küçük bir çiftçi olarak yola devam edecektim. Cumhuriyet'in bu imkanlarıyla biz böyle bir noktaya geldik ve daha da ileriye gitmek zorundayız. Amacımız eğitimciler olarak cehalete karşı mücadeleyi devam ettirmemiz gerekiyor. Eğitimle bu mümkün tabii ki. Bilgisizlik çok kötü bir şey. Bilgili insanlar <laughs> hakikaten bilgisizlikten, cehaletten çok büyük bir zarar görüyoruz. Dünyanın her yerinde böyle, Türkiye'de de böyle. O bakımdan Türkiye, büyük aydınlanmacı Atatürk'ü minnetle, şükranla anıyorum. Gerçekten duygulanıyorum. Nasıl görmüş bunu? Büyük bir insan. İşte bazı Atatürk'ün yanında arkadaşları var, der ki Osmanlı'nın ekmeğini yedik, Cumhuriyet nedir ya? Cumhuriyete karşı çıkıyor, saltanat kalsın. Büyük bir insan. Hepsini kaldırıyor. Eşitlik, insan hakları, hukuk. Onun güzel bir sözü var. Eğer zamanımız kaldıysa onu da söylemek isterim. Diyor ki, asri bir cumhuriyet kurmak demek, milletin insanca yaşamasını bilmesi, insanca yaşamanın neye bağlı olduğunu öğrenmesi demektir. Akıl adamı,
Kesinlikle.
akıl insanı.
Evet.
Akıl insanı, insan diyor, eğitim alsın, cehaletten kurtulsun, evreni, dünyayı kendisini akılla, bilimle tanısın ve böyle yol alsın demek istiyor. Ben teşekkür ederim verdiğiniz söz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
<laughs>
Mehmet Bey'e çok teşekkürler gerçekten. Onu minnetle, özlemle, her geçen gün daha büyük bir özlemle anıyoruz.
Evet.
85 yıl değil, 185 yılda geçse onun dehasına ulaşabilecek kişiyi bulacağımıza inanmıyorum. Çok teşekkürler Mehmet Hocam.
Yani ben teşekkür edeceğim.
Evet, bir eğitimci kardeşimiz sevgili Nilüfer Özbey.
Hocam, teşekkür.
Çocuklarla hala iç içe, yan yana, bu yönüyle gerçekten gıpta ettiğim bir arkadaşım. Çok da güzel hakkını veriyor Atatürk ve Cumhuriyet'in ve kadın haklarının. Evet Nilüfer'cim, söz sende.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Atatürk, evet, Atatürk deyince değil mi? Böyle bir boğazımızda bir şeyler düğümleniyor gerçekten ama bugün düşündüm, 57 yıllık bir yaşam ve Atatürk bedenen aramızdan ayrılışın 85 yıl geçmiş. Ve hala çok canlı. Minicik çocuklar ben Atatürk'ü özledim deyip bazı videolar paylaşılıyor ve ağlıyor. O çocuğun büyük büyük dedesi bile Atatürk'ü görmemişken nasıl böyle bir sevgi oluşmuş? O konuda işte insan düşündüğünde sanırım bu sevginin karşılığı çok çok yönlü, çok özel bir lider. Çağının çok ötesini düşünmüş. Hani lideri lider yapan mesele çağının ötesinde düşünebilmek ve yeni bir şeyler ortaya koymaksa Mustafa Kemal Atatürk bunu birçok şekilde göstermiş. Ümitsizlik ve umutsuzluk kelimelerini hayatımızdan silmiş bir kere. Yani ben her zaman böyle bir düştüğümde, umudumu yitirdiğimde diyorum ki bir dakika ya, sen ne yapıyorsun? Atatürk gibi bir liderin kızları olarak, çocukları olarak buna hakkımız yok. Öyle örnekler var ki mesela hem yetim hem öksüz olan yalın ayak atasına koşan küçük bir köylü kızını dünyanın ilk kadın savaş pilotu olma yolunu açan, batak paşam burada hiçbir şey yetişmez denen yerde bir çiftlik kuran ve o çiftlikten tarım ürünleri elde edip o ürünlerin işletilmesi için üzerine fabrikalar kuran bir lider.
Sabiha Gökçen.
Ağacın dalını kesmek yerine Koskoca köşkü yerinden oynatan, geriye çeken bir lider. Şimdi evet, Anafartalar kahramanı, bir sürü savaşta başarılar kazanmış ama onun dışında da o kadar o kadar farklı şeyleri, imkansız denilen şeyleri gerçekleştirmiş ki ve bunu bir üstünlük olarak, bir teknik olarak yapmamış. Her zaman imece ruhuyla, tam da bizim derneğimizin de adında var. Ama bu zaten bizi birleştiren şey. Herkesten kim neyi iyi yapıyorsa onlarla birlikte, işte belki de bu hamur bu yüzden bu kadar güzel yoğruldu ve hala o çimento çok sağlam bir şekilde devam ediyor. Çünkü tüm halkla birlikte ilerlemiş bir lider ve sadece kendi ülkesi değil, tüm dünyaya örnek olan bir lider. Bu anlamda gerçekten de ölümsüzlüğün yolu galiba bu yüzden böyle taşlarını döşedi diye düşünüyorum. Mesela şey de beni çok etkiler. Yemeğini, askerlere yemeğini yemeden yemeğe başlamayan bir insan.
Değil mi?
Geceleyin
Saygı.
üşüdüğünde ilave bir battaniye, yaverini uyandırmamak için battaniye istemiyor ve ceketini üstüne koyuyor. Yani dünya çok liderler gördü ama sanırım Atatürk'ün dünya lideri olması, bu kadar sevgi ve minnetle hala anılıyor olmasının sebebi hiç ya gerçek bir insan olmayı beceren yegane lider bence. Ve belki de o yüzden bu kadar etkili ve yetkili, daima ve hala aramızda yaşıyor. Ama ya minnetle, saygıyla anıyoruz, güzel ama bizim bir borcumuz var ona diye düşünüyorum. Bir sözü var, onunla bitirmek isterim. İki Mustafa Kemal var. Biri ben, et ve kemik, geçici Mustafa Kemal. İkinci Mustafa Kemal, onu ben kelimesiyle ifade edemem. O ben değil, bizdir. O memleketin her köşesinde yeni fikir, yeni hayat ve büyük ülke için uğraşan aydın ve savaşçı bir topluluk. Ben onların rüyasını temsil ediyorum. O Mustafa Kemal sizsiniz. Hepinizsiniz. Geçici olmayan, yaşaması ve başarılı olması gereken Mustafa Kemal odur. İşte Mustafa Kemal yaşarken bunu bize söylediyse, bedenen ayrılan birinci Mustafa Kemal yok ama bizler, o işte ikinci Mustafa Kemaller ilelebet yaşaması için daima çalışmalıyız ve Atatürk'ün izinde, ilkelerinde çalışmaktan başka yapacağımız bir şey yok. Hiçbir zaman da ümidimizi yitirmeden her türlü zorluğun altından kalkarız. Onun izinden giderek diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Nilüfer. Tam böyle eğitimciye yakışır bir konuşma yaptın gerçekten. Hemen aklıma 2004 yılında yazmış olduğum bir minik şiir geldi. Paylaşmak isterim. Sözüm size, yeni yetişen eğitimciye. İyi dinle, çalış, oku, dene, ölç, tart, tartış birlikte. At temeli sevgi ve hoşgörünle, kur çatıyı vefa ve saygıyla. Bil ve öğret ki bu yaşamın gerçeği çocuk. En değerli ham madde elinde. Bugünün küçüğü ama yarının büyüğü, lideri. Ver ruhuna imece gerçeğini ve sonra güven, yetişecektir binlerce aydınlık Atatürk çiçeği. Evet, her eğitimciye, her öğretmene, her hocaya, öğretim üyesine düşen görev bence de bu. Çocukları küçük yaştan itibaren önce aslında anne babanın yoğuruyor olması lazım. Arkasından öğretmenlerin ve zaman içinde de iş dünyasının ve sivil toplum liderlerinin bu konuya el atması ve geleceğin liderlerini yetiştirmesi. İçimizde asla olumsuz duygular beslemeden, barındırmadan, ne zaman yere düşsek daha güçlü kalkarak, çünkü o atanın çocukları olarak yapmamız gereken şey bu. Evet, şimdi sıra bir başka erkek arkadaşımızda. Buyurun Servet Bey. Servet Bey.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim efendim. Sesim geliyor mu?
Evet.
Beni duyuyor musunuz?
Evet.
Duyuyoruz.
Ben 1968 kuşağına giriyorum. 15 yıl okullarda hep Atatürk öğrendik. Atatürk, Atatürk öğrendik. Her yönüyle öğrendik. Mesleğim icabı Atatürk'ün askeri yönünü de daha fazla incelemek ve öğrenmek nasip oldu. Ama daha sonra Atatürk'ü takip ederken Atatürk'ün kitaplarla özdeşleştiğini, gördüm. Özellikle şamanizmle ilgili çalışmalarım sırasında Atatürk'ün yazdırdığı, incelediği, altını çizdiği ve Atatürk Kütüphanesi'nden çalınan, kaybolan kitaplar çok ilgimi çekmişti. Ben bu akşam Atatürk'le ilgili bir öyküyü size anlatmak istiyorum, okumak istiyorum. İlber Ortaylı hocam da bunu anlatmıştı. Ben de saklamışım bir köşelerde. İkinci Dünya Savaşı yılları daha başlamamış. İngiltere'de Kral 6. George başa geçiyor. 6. George bildiğimiz Elizabeth'in babası. Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı'nda İngiltere yanında yer almasını çok istiyorlar ve bunun için çalışıyorlar. Toplantılar yapılıyor. Ve bunun için de Kral George etrafındaki kişileri topluyor. Diyor ki biz Mustafa Kemal'e bir hediye verelim, hediye gönderelim. Önerileriniz nelerdir diyor. Diyorlar ki efendim İngiltere'nin en iyi nişanı, en üstün madalyası diz bağı nişanı. Üzeri elmas ve pırlantalarla işlenmiş, herkese verilmeyen bir şey. Bunu verelim diyorlar. Kral çok akıllı bir insan. Diyor ki Atatürk'ü en iyi tanıyan, Paris'e gitmesi gerekirken hayır ben Ankara'ya gideceğim diyen bizim elçimize soralım bunu diyor. Lorraine, Sir Lorraine. Peki diyorlar ve ona soruyorlar. Diyor ki katiyen, katiyen başka bir ülkenin nişanını takmaz. Hele üzerinde altın, pırlanta, elmas varsa siz beni başkalarıyla karıştırıyorsunuz der. Hatta ilişkilerimiz kötüye gidebilir. Peki diyorlar, bu ortadan kalktı. Tekrar düşünüyorlar. O zaman Oxford veya Cambridge üniversiteleri çok ünlü. Her iki üniversitenin yetkilisi, rektörü diyor ki Fahri doktora verelim. Ondan sonra aa diyorlar çok iyi bu fikir. Elçi diyor ki yalnız sizin ayağına gitmeniz lazım. Atatürk Fahri doktora için gelmez. Üniversite diyor ki ama bizim 1000 yıllık geleneğimiz var. Biz üniversitede giydirmek zorundayız. O da ortadan kalkıyor. O zaman diyorlar ki elçiye, sayın elçim siz söyleyin Atatürk'e ne verelim? Elçi hiç düşünmeden diyor ki kitap.
Atatürk'e kitap verin. Bunun üzerine peki diyorlar ve oturuyorlar, düşünüyorlar. Savaştaki iki üst rütbeli general ve tarihçiye görev veriyorlar. Diyorlar ki sen Atatürk ve Türkiye ile ilgili bir kitap hazırla ama bu kitabın özü Çanakkale Savaşı'nda nasıl yenildik olsun. Ve bunun üzerine bu iki tarihçi hemen acele ortaya çıkıyorlar. Bu kitabı oluşturuyorlar ve bu kitap Atatürk'e gönderiliyor. Atatürk çok memnun oluyor bu kitabı aldığı zaman. Bu kitap şu anda Anıtkabir'de sergileniyor. Gelibolu Savaşları ismiyle.
Bir daha söyler misin? Anlaşılmadı.
Bir liderin Gelibolu Savaşları ismiyle Anıtkabir'deki müzede kitap sergileniyor şu anda. Bunu okuduğum zaman neler hissettiğimi anlatmam çok zor. Bir insanın lider olabilmesi için öyle kendiliğinden lider olunmuyor. Anadan doğma da lider olunmuyor. Çalışmak, okumak, okumak, okumak. 5000 kitabı okumak kolay değil. Hiç kolay değil. Onun için ne zaman Atatürk'le ilgili bir kitap görsem, Atatürk'ü okuduğu kitabı görsem, onu almak, onu okumak istiyorum. Teşekkür ederim.
Ne kadar güzel anlattınız Servet Bey. Gerçekten duymadığım bir öyküydü. Çok mutlu oldum bunu dinlemekten. Evet, biz böyle beşi bir yerde <laughs> kıymetli altın arkadaşlarım, sizleri seviyorum. Böyle bir gecede zamanınızı ayırıp Atatürk'ü konuşmak, minik bir şeyler de olsa söylemek için Yenilikçi İmece Derneği'nin bu hoş sohbetine katıldığınız için gerçekten mutluluğumu belirtmek istiyorum. Ben Nutuk'un Başucu kitabı olup herkes tarafından okunması gerektiğine inanan bir eğitimciyim. Burada en baştan tararken işte devletin düştüğü zor durumlarda işte bir grup İngiltere'nin koruyuculuğunu, bir grup Amerika'nın güdümünü isterken üçüncü bir grup da bölgesel kurtuluş yollarıyla ilgilenmiş. Ama Atatürk diyor ki baylar, ben bu kararların hiçbirini yerinde bulmadım. Bu durum karşısında bir tek karar vardı. O da ulus egemenliğine dayanan kısıntısız, koşulsuz, bağımsız yeni bir Türk devleti kurmak.
Öyle güçlü attı ki temellerini, ben hangi zorlukları ya da sıkıntıları yaşarsak yaşayalım, karanlığın içine gömülüyormuşuz gibi hissediyor olsak da bunun içinden onun liderliği ve onun özlü sözleriyle çıkacağımıza inanıyorum. Bu bana her zaman için umut aşılıyor ve gençlere daha çok eğilmek gereğini hissediyorum. Son bir cümlesiyle bu akşamı bitirmek istiyorum. Hatta bu bölümü okuyabilirim arzu ederseniz. Temel ilke Türk ulusunun onurlu ve şerefli bir ulus olarak yaşamasıdır. Bakın, onurlu ve şerefli. Tersinde neler olabilir? Hepimiz gayet güzel anlayabiliyoruz. Bu ancak tam bağımsız olmakla sağlanabilir. Ne denli zengin ve gönençli olursa olsun bağımsızlıktan yoksun bir ulus, uygar insanlık karşısında uşak durumunda kalmaktan kendini kurtaramaz. Yabancı bir devletin koruyuculuğunu istemek, insanlık niteliklerinden yoksunluğu, güçsüzlüğü ve beceriksizliği açığa vurmaktan başka bir şey değildir. Gerçekten bu aşağılık duruma düşmemiş olanların isteyerek başlarına yabancı bir yönetici getirmeleri hiç düşünülemez. Oysa Türk'ün onuru ve yetenekleri çok yüksek ve büyüktür. Bakın, her zaman için Türkiye inanan ve güvenen bir lider. Böyle bir ulus tutsak yaşamaktansa yok olsun daha iyidir. Öyleyse ya bağımsızlık ya ölüm. Evet. Hepinize sevgi, saygı ve özlemle. En çok da büyük Atatürk'ümüze. İyi akşamlar diliyorum değerli arkadaşlarım.
İyi akşamlar hocam. İyi akşamlar hocam.
İyi ki varsınız, iyi ki varsınız.
İyi akşamlar. Sağ olun. Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Çocukların ruhu şad olsun.